Hep kilo alamayanlardan mısınız?
Yemiyorum ben. Yesem belki alırım.
He. Besin, beslenmeniz o zaman
Aynen, çok yemekle aram yok. Yemek yemeyi de çok sevmiyorum.
sıcaklardan olabilir mi, kışın da mı?
Sıcaklardan oluyor. Yok, kışın kilo alırım, yazın genelde veririm.
Ben de aynıyım diyeceğim ama kilo aldım ben ya. Ben kilo alıyorum ben. Niye böyle oluyor?
Yiyorsun.
Ben yıllarca yiyorum yiyorum kilo almıyor diye hava atıyordum hep böyle hafif toplu arkadaşlarıma.
Ama belli bir yaştan sonra metabolizma yavaşlıyor ya.
Daha neler Gözde Hanım? Tahsin Şef kaç yaşında ki?
yirmi beş?
Çeyrek yüzyıl.
Bir on sekiz değilsin.
Tabii değilim. Yarı yüzyıl.
Yarı yüzyıl mı?
Oldun oldun.
Nasıl oldu?
İnkar etme. Çünkü otuzdan sonra geri saymaya başlıyorsunuz. Yapmayın bunu.
Sence ben kaç yaşındayım?
kırk iki üç.
kırk iki üç.
kırk ikiden üç çünkü on gün sonra doğum günü. Deyip kendime niye hediye aldırtacağım sana şimdi.
Evet, şefim ne hediye alacaksın bana?
Yeni geçti doğum günü.
Daha geçmedi. Ne hediye alacaksın bana?
Ne istiyor?
Dur bir düşüneyim.
Hem bunu düşün, hem bunu düşün, hem de lütfen malzemeleri sayar mısın?
Vallahi sırf bunu düşüneceğim diye sayarım.
Teşekkürler.
Tavuk şinitsel için gerekli malzemeler. Bir adet tavuk göğsü eti, yarım su bardağı un, yarım su bardağı galeta unu, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı köri, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ.
Şimdi bu tarif basit. Ama bu tarifi böyle restoranlarda bütün halde yemek istediğimiz zaman zor.
Şefim, normalde şinitselin hem içindeki etin hem de üst kaplama kısmının kurumamış olanı makbul değil mi?
Evet, şimdi şöyle anlatayım. Şimdi bazen restoranlarda bütün bir tavuk göğsünü açıyorlar. Ardından da vur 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 üstüne tavuğu eziyorlar. Çok ezilince bu sefer tavuk, yani şef, yani bayağı ince hale gelince sadece yediğiniz şey kaplama oluyor. Bunu yapan restoranlara sesleniyorum, yapmayın. Sonrasında evde yapacağınız zaman, ki bence evde de bırakın, restoranlarda da bahsediyorum, tavuğu dövmeyin. Ne çektirdiniz bu çocuğa? Yapmayın böyle şeyler. Niye? Bunu gerçekten usta olan, yani tavukla ya da bıçakla arası iyi olan, ince fileto açabilen insanlar var. Bir de tek taraftan. Buradan bunun kelebeği bir açtık mı incelte incelte açılabilir bu. Göstereceğim. Ama ben küçük küçük yapacağım. Bütün yapmayacağım. Şimdi bu çünkü tavamız aslında müsait.
Niye kıvırdın şimdi?
Niye? Hayır hayır. Ondan değil. Kıvırma değil. Vallahi gerçekten şey için söylüyorum. Evde porsiyon porsiyon daha çok sevdiğim için ve yani size göstermek amacıyla bütün açacağım. Yoksa benim gerçekten bunu buradan vere vere aynı somon kesiyormuş gibi şuradan şöyle şöyle ince ince çıkartırım zaten ben bunu. Ama niyetim nasıl açıldığını göstermek amaçlı hareket edeceğim. Hatta fileto bıçağımı alayım önce.
Benim evimde fileto bıçağım yok şefim.
Olsaymış.
Ben şef değilim ya.
Ama şöyle bir durum var. Fileto bıçağı yoksa normal küçük bıçakla da yapabilirsin. Yani bu bıçakların en büyük özellikleri şöyle esnek olmasıdır. Yani o yüzden rahat olacak. Yani bu da biraz daha böyle balık filetoları çıkartırken bunu kemiğe dayayıp böyle çekebilmek için aslında bu esneklik. Yoksa bu işlemi yaparken çok da aman aman şart bir ürün değildir. Şöyle biliyorum. Ardından Tavukla sizin aranız nasıl? Eşiniz döner görene kadar sevmiyor. Siz, siz pilav görene kadar, tavuklu pilav.
Ben de haşlama tavuğu çok sevmiyorum, öyle söyleyeyim. Tavuk tüketirim ama böyle haşlayıp pilav üstü tavuk o tarz yiyemiyorum.
Hmm.
Ben baharatı çok seviyorum. Tavuk, tavukta köriyi çok seviyorum mesela.
Ba çok.
Köri soslu tavuğa bayılırım. Ee, <laughs> evet, köri zaten görünce hemen dedim yaşasın.
Hissediyor muyum ben? Hissediyor muyum acaba? Bu parçalar, size de sesleniyorum. Tavuğu açıyorum, bu parça bir fazla geliyor gözüme diyorsanız bu parçalar kemiğin köşesinde kalan göğsün altındaki kısımdır. Danalarda aslında yani da kırmızı etlerde iç bonfile diye geçer kısımdır. Yani tavuklarda da kırlangıç diye söylenir. Şu kısmı bakın. Şurada parça et olarak gördünüz. Göğüs etinin de en sulu hali budur. Ama bunu en sıkıntı hale sokan içerisinde şuradan aşağı kadar giden bir damar vardır.
Evet.
Yani bu biraz beni rahatsız etmiyor. Ama illa da sadece löpet seveceğim diye bazı kesim insanlar var. Hiç dayanamıyor yani ona. Benim ağzıma dokunmuyor, kimisinin dişine denk geliyor. Onu da böyle bir çatala dayayıp böyle çekerek içerisinden kurtarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şuradan çıkartması kolaydır. Şöyle buradan çatalı tuttuğunuzda buradan çeke çeke bunu çıkartabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu burada dursun. Bu da niye bundan bahsettiğimi söyleyeyim. Fileto yaparken bu parça bizi zorlar. O yüzden bunu çıkartıp kenara koyuyoruz. Bunu ayrı kızartacağız. Hatta şuna da hazır gelmişken şöyle yandan bir işlem yapıp şöyle ikiye şöyle biraz açabilirim. Bunu da böyle kızartırım. Olur biter. Sonrasında ne dedik? İkiye açacağız dedik değil mi? Şimdi bu alt kenardan tam ortadan başlıyorum açmaya. Bak gördünüz mü? Gidiyorum. Sonra şuradan tekrar devam ediyorum. Her defasında bıçağı vurduğum yerden değil bir tık üstünden devam ediyorum bakın. Gördünüz mü?
Önemli bilgiler.
Tekrar bir tık üstünden devam ediyorum.
Neden?
Çünkü böyle oldu. Tek bir yerden giderseniz ikiye bölersiniz tavuğu. Fileto açmak demek o değildir. Bunlar da özellikle genişletmek için. Buradan gidiyorum. Bakın hala elimde parça var, gördünüz mü? Yine bir tık üstünden gidiyorum. Yine bir tık, yani bu tarafın değil alt tarafın bir tık üstünden bahsediyorum. Gidiyorum bakın.
Ben ne fileto açanlar gördüm bir bilsen.
Şimdi gördünüz mü bu tarafını? Şöyle göstereyim. Bakın bu taraf fileto haline gelmiş oldu. Bunu dövmeyin artık. Bu zaten sulu kalabilmesi için olması gereken ölçü. Bir de bu tarafa döndüm. Aynı kalınlığı hissettiğim noktadan şöyle şuradan başlayıp şöyle etimi genişletiyorum.
Arka tarafından mı genişletiyorsun?
Buradan da genişlettim. Çok da yine de aman şurası kadar ince olmadı dediğim yerlere de bakın. Şöyle iki bıçak darbesi ince ince benim işimi görür. Bitti. Bu kadar. Gördünüz mü? Budur.
Eline sağlık şefim.
Sonra bunu porsiyon porsiyon olmasını istediğim için şöyle uzun hale getiriyorum.
Ardından bunları böyle güzelce kızartacağım ve servis edeceğim. Bir nevi akşam size atıştırmalık gibi bir şey oldu bu. Bu noktada tavuğunuzu marinasyona yatırabilir, lezzetlendirebilirsiniz. Tercihendir. Pratik yapmak istediğinizde çok da aman aman. Çünkü göğüs eti durdukça da lezzetlenen bir şey değil.
Hı hı.
Pişirirken sulu bırakmanız gereken bir et. Yani böyle but gibi aman içerisine lezzeti alsın diyen bir yapıya sahip değil. O yüzden üç günde bekletseniz marinasyonda tavada doğru pişirip doğru lezzetlendirmediğiniz zaman hiçbir avantajı olmaz, bilginiz olsun. Şimdi ne yapıyorum bu noktada? Pane harcımı hazırlayacağım. O yüzden bir tava tabağa iki tane yumurtayı kırıyorum.
Pane harcı ile ilgili neler söylersin?
Pane harcında da şöyle bir durum var. Normalde baharatları mixleyebiliriz ama köriden zaten defalarca bahsetmiştik. Yine söylüyorum, köri tek tip bir baharat değil, aslında baharatların karışımıdır demiştik. Bu sebeple körim olduğu için çok fazla baharat karıştırmadım ama köri dışında ben başka baharatlar kullanacağım derseniz tavuğun olmazsa olmazı körün içinde var diye koymadığım kişniştir.
Hı hı.
Kırmızı toz biberdir. Ee, sarımsak soğan tozu çok yakışır. Sarımsak soğan konulmaz çünkü toz halinde koymanız gerekir. Soğan sarımsak doğrandık ya da rendelendikten sonra acılaşma ve koku yapar. O yüzden marinasyonlardan da çıkartın artık şu soğan suyunu, sarımsak suyunu. Eziyet etmeyin tavuklara, şeylere, etlere. Yanlış. Ardından bu yumurtayı senden çırpmanı isteyeceğim. Buyurun.
Gözde Hanım, sizin en güzel yaptığınız yemek hangisi?
Yani bizim evde e, et dışında genelde çok fazla her şey piştiği için öyle tek bir şey söyleyemem. E, ama e, fırında brokoliyi, beşamel soslu brok- brokoliyi çok seviyorum ve yapıyorum.
Ben de çok severim.
Bayılırım. Bayılırım yani. Bir de benim burada pazar hemen e, sokağın altında, hemen burada oturduğum yerde pazar var.
Taze taze alıp.
Taze taze alıyorum kışın. Her cuma mutlaka brokoli pişer evde.
Aa, ben karnabaharı da çok, karnabaharı yani gerçekten çok severim. Yani kızartıp ömür boyu yiyebilirim. Karnabahar yemeğini de severim. Beşamellisini de severim. Evet. Hatta çiğ çiğ yerim. Ki hatta'daki sesim nasıl inceldi. <laughs> Heyecan, karnabaharı çok severim. Yemez misin gerçekten?
Yok yemem, kokusu beni benden alıyor.
İşte bu haşlamada aslında o ya da alışkın olmamakla kaynaklı olabilir.
Evet.
Bizim evde hep bir piştiği için ben o kokuya hakim. Hatta kapuska yemeği kokarken de onu da mesela kimse yemez. Kolay kolay. Ama ben bayılırım mesela bol limonlu, portakal sulu böyle bir kapuska yemeğine pirinçli.
Bilemedim şimdi. Belki ilk yediğimde iyi yapılmamıştı. Bu yüzden bir ön yargım olabilir.
Çocukken zorla yedirilmiş olabilir. Buradan da bunun püf noktasını vereyim. Çocuklarınız bir şey yemiyorsa zorlamayın mutlaka.
Evet.
Kendi denemesine alan bırakın. Denedikten sonra sevecektir zaten. Eğer o öğün her evde oldu yani pişiyorsa sürekli o evde onu sevmeme gibi ihtimali yok.
Kesinlikle. Evet evet.
Yer yani her türlü. Burada ne? Kaplama için püf noktası. Galeta ununa değil, yani son kaplanacak ürüne değil. Tavukla ilk temasa girecek olan ürüne, yani una lezzet veriyoruz.
Normal.
Bilginiz olsun. Neden? Çünkü tavuğun etrafını bu tutacak. Bu en dışı. Sen en üsttesin.
Yerini bil.
Evet.
Haddini bil.
Bu yüzdeki şeyleri kapa, fondöten gibi bu.
Lezzet altta <laughs> ama üstte dümdüz duvar. Doğalın daha güzel. Ne işin var fondötenle uğraşıyorsun?
O zaman kullanma.
Kullanacağım ama daha güzel gözüksün de istiyorum.
Doğalı daha güzelse niye kullanıyorsun?
Ama lezzet de orada. Bazı şeyleri...
Bir dediğin de tutsun.
Tamam tamam vazgeçtim. Öyle değilsin tamam. Körimi, tuzumu bunun içerisine ilave ediyorum.
Una ilk elediğin neydi şefim?
Karabiber, köri, tuz. Şimdi bir çatalla da bunu karıştırayım. Şöyle.
Şefim bu arada fırındaki biberleri unutma.
Fırın kendini yeni ısıttı.
Olmuş.
Bana dua et.
Ya aslında bir beş dakikası daha var.
Beş dakika daha kalırsa yanar.
Yanmaz.
Yanar.
beş dakikaya çok daha güzel olur.
Tamam, kalsın beş dakika daha. İddiaya girelim mi?
Hadi girelim. Ya fırın evdeki falan fırınlar gibi olmadığı için bir beş dakikası daha var.
O zaman süreyi sen tut. Vakti geldiğinde fırından çıkarırsın.
Tamam. Şimdi bu arada ne yapmam gerekiyor? Şöyle tavamın altını. Bu değil. Allah Allah. <laughs>
<laughs> En baştaki.
Senin bu ocaklarla sınavın nedir acaba şefim? Bu kadar övüyorum ama ocak yakamayan şef de ne bileyim.
Bizim ocağımız hep yanık olur. Pilotludur. Kenarda hep çakma vardır. Çevirdiğinden alev alır, yanar. Yani öyle çıt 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 çakmaklı ev tipi ocaklar kullanmıyoruz biz. Daha büyükleri.
Daha bir ocağı yakamıyorsun.
Görmemişindir öyle ocak sen. Yorum dahi yapamazsın buna.
Ben ne şeflerle çalıştım, ne büyük ocaklar gördüm.
Görmemişindir. Sen hiç, sen ben bütün ekibin içine sığabileceği tencere gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Nerede? Askerde.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Abi askerde herkesi mutfağa sokmasınlar ya. <laughs> Böyle olunca hava atamıyorum.
Yağ var mı onun içinde?
Yok, koyacağım. Yansın. Şimdi ocağımı da yaktım altını. Gayet güzel bir şekilde. Ama ocağı yaktım, şubatı değil.
Ay.
Ah Gözde Hanım ah! Görüyorsunuz neler çekiyorum. Beni anladınız mı?
Şu an direkt nokta atışı oldu bu espri.
Bilerek yaptım.
Anlayabilmem için.
Azıcık gülün diye yaptım ama sizin de hiç gülesiniz yok.
Ağlamadığımıza dua et.
Doğru ya bu arada yani. Orayı keses, kesseniz niye kestiniz demem. Öyleli bir espri. Şimdi geldik buraya. Bakın. Unuma güzelce buluyorum. Hmm. Lezzeti aldı mı? Aldı. Sonra bunları alıyorum. Çatal azıcık... Şöyle.
Yumurta seansı.
Yumurta seansı.
Sonrasında yumurta.
Sonra bilinenin ve söylenenin aksine galeta unu değil, tekrar un.
Nasıl yani?
Evet.
Sonra bir daha yumurta, ardından galeta unu mu?
Lezzet. Ardından tekrar yumurta.
Tekrar yumurta. Tekrar mı un?
Hayır. İşte şimdi makyaj yapabiliriz.
Fondöten.
<laughs> Evet tamam.
Şinitzel'in fondöteni.
Köri ne kadar güzel koktu.
Değil mi? Daha pişirmeden.
Pişirmeden.
Şimdi bir tabak alsam senden bunları hazırlayıp içerisine koysam.
Hemen.
Aynı işlemi bunları da yapıyorum.
Una niye iki kere buluyorsun?
Çünkü şimdi şöyle söyleyeyim. Bu un aslında böyle, yani bunu inşaat işçileri beni çok daha iyi anlayacaktır. Bir duvarın sıva tutabilmesi için bu alçının üstüne sıva tutturamazsınız. Dümdüzdür ya. Onun tutunabileceği bazı çıkıntılara ihtiyacı vardır. İlk un bunu yara- yani meydana getiriyor tavuğun üzerinde. Hani yumurtayı tutabilecek bir alan yaratıyor. Ardından yumurtayı buladığım zaman onun üzerinde bakın zaten o azıcık şey yaptığınız yerleri gördünüz mü, çıkıntılar. Sonrasında hakiki gerçekten lezzeti taşıyacak çeperi tutuyoruz. Çünkü lezzeti buraya verdik. Böyle aldım ikinci.
Biberi unutma.
Yok yok daha beş dakika.
Emin misin?
Olmadı olmadı.
Bence bir bak.
Sen onu çıkara dur.
Şefim ne oldu?
beş dakika dolmuş. Zaman bu su gibi akıp gidiyor vallahi.
Ben onu alayım istersen. Alayım ben onu.
Siz almayın Gözde Hanım, Tahsin Şef alsın.
Alayım.
Alamam şu an ellerimle.
İddiaya girdik seninle. İnşallah bir yerleri yanmıştır onun.
Hiç böyle bir şey yok. Bak oh mis gibi. Tamam fırında kapatabiliriz çünkü yandık artık erim.
Bu sefer yağ yanacak.
Tahsin Şefim.
E beni lafa tutuyorsunuz.
Ama yemek anlatman lazım.
Lezzeti tutturdum tavuğa. Ardından son yumurtam ve makyaj. Bunları da buradan almamız gerekiyor.
Onların fondöteni biraz fazla kaçmış.
<laughs> Yüksek kapatıcılık.
Böyle koyduk. Ardından bunu da. Siz bu işlemi yapın. Ben şuna kızartma yapayım. Ya da hepsini aynı anda atalım. Çok kararlı bir insanım normal hayatta. <laughs> Gerçekten.
Kararlılıkta bir dünya markası. Tahsin Şef.
Ya annemle geçen hafta bana geldi ya annem. Şimdi Hayır Nisa ben A V M'ye gittik. Ondan sonra şimdi her şeye ağlıyor. Yeni nesil mi bilmiyorum ama bu kadar doyumsuz olunmaz diye ben de sitem ediyorum. Annem de döndü ki sen dedi farklıydın sanki dedi. Nasıl yani falan dememe kalmadan. Bir zamanda teyzemin düğün zamanı Trabzon'a gitmişiz. Annem de demiş ki tamam bugün senin günün, her şeyi yapacağız. Ama bak bütün gün ne istediysem yapmış. En son bir şey istemişim. Kadın gerçekten parası bitmiş ve demiş yani para yok. Sonra otobüse binmişiz. Elinde görmüşüm beş altı tane bozuk para. Senin anne param bitmişti demiş.
Bir de anneni rezil mi ettin?
Ya rezil etmedim tabii canım, benim ağlamam ki. Vuh, bir tahmin et yerlere atmalar. Bir de ben sarayım ya böyle şey olunca sanki beni böyle sıkıştırıyormuşum gibi oluyorum. Kıpkırmızı oluyorum böyle.
Şu anda da olduğun gibi mi?
Teşekkür. <laughs> Şu ellerimi yıkayayım. O yağ da kızardı. Yağın, hatta yağı biraz ocaktan alalım mı ben elimi yıkayana kadar?
Tahsin Şef'in programda verdiği tariflerden denediğiniz oldu mu Gözde Hanım?
Henüz deneyebildiğim bir tarif olmadı açıkçası. Ee... <laughs> deyip bırakıp gidiyormuş Tahsin.
Şırrrr.
Şefim ne yapıyorsun?
Abu su sesi de sanki dersin çayın derenin yanındayım ha. Hiç duyulmadı ablacığım sesiniz. Bir daha alacağız orayı. <laughs>
Duyalım lütfen.
Yok, denemedim herhangi bir tarifini şu ana kadar. Denemedim. Denemedim, yalan söyleyemem.
O yüzden mutfaktan soğuksun. Yapmak istemiyorsun, üşeniyorsun. Ben hayatınızı ve mutfaklarınızı kolaylaştırıyorum. Yapsa
Şöyle, mutfağa girmeye zamanım yok.
Nasıl yani?
Bayağı yok, zaman bulamıyorum. Konuştuk ya, evde bir şeyleri çıkarıyor olmak, yapıyor olmak daha zor.
Ya aç karnını doyuracak kadar da yemek yapıyorsun mu tabii?
Yok, ben şöyle söyleyeyim, bir video çekimi yaptığımda o gün evde yemek pişmiyor, öyle söyleyeyim. Tüm gün bilgisayar başında editleme vesaire düzenleme. O gün evde yemek olmuyor mesela. Kayınvalideme gidiyoruz yemek yemeye. <laughs> Ben bugün video çektim. <laughs> Yemek yok evde.
Sonra gel burada kayınvalidenin güvelenmiş bulgurunu anlat. Ayıp be, kadının emeğine ayıp.
Ben, ben onun iyiliği için söyledim. Bak yeme, kötü olursun.
Neymiş? Ah anam anam, sabah beri diyor ki bulguru güveli, mercimeği güveli, fasulyesi güveli. Yok anam her yer güveli, bir de onları diyor kullanıyor diyor.
Ya sonra diyor kelebek uçuyor. Nereden uçuyor? Nereden uçacak yani?
Kelebek vardı sandım.
Sen niye Gözde Hanım'a bir yükseldin şimdi?
Canım sıkılmıştı, azıcık eğlendim. Benim tarifimi yapmıyorum ne demek?
<laughs> Vaktim olmadı henüz.
Yap. Ben pratik şeyler. Zaten bu kadar yoğunluk arasında şıptarak yapılacak tarifler veriyorum.
Pratik tarifler veriyorum ki yapılsın. Doğru, haklısın, bir şey söyleyemem.
Lütfen.
Tamam.
Tavuklarımı yağın içerisine atıyorum.
Kurumaması için kısa süre mi pişiriyorsun?
Hayır, iyice kızaracak. Yağ çok kızgın olmayacak. yüz yetmiş derecelerin üstüne çıkan yağ kaplamayı attırır.
Nasıl attırır?
Güzel bir bilgi. Evet, nasıl anlayacağız?
İşte o da nasıl anlarsın biliyor musun? Böyle yağ bir şey atarsın böyle fıkır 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 kapı köpürür ya.
Nasıl köpürür?
O köpürüyorsa fıkır fıkır. O köpürürse atma.
Geri al.
Yağ nasıl bir harekette bulunur tam anlamadım.
Yağ böyle gayet güzel kendi halinde.
Göstermen lazım.
Göz kararıyla anlıyorum ama aldınız unu bir parça. Şöyle yağ attınız, böyle hareketlendiğini gördüğünüz zaman yağın uygun ısısıdır. Boş yağdayken bunu da anlayabilirsiniz ama gösterdim zaten ne olduğunu. Yani eğer değilse doğru an ve zaman yapmayın.
Tahta kaşıkla kontrol doğru mu?
O ne demek?
Tahta kaşığı içine koyunca köpürüyorsa yağ kızmış demektir.
Nerede okuyorsun bunları ya? Bu yanlış yanlış şeyleri okuyorsun, geliyorsun.
Bir gün deneyelim mi?
Hayır. Şimdi şu tavuğumuzu güzelce kızartalım. Sen de öyle yanlış yanlış bilgiler okuma. Şey yapma, yok sütü tahta kaşığı koysan süt taşmıyormuş.
Ben öyle biliyordum.
Ver onun altına hava ateşi, altını kısarsan taşmaz tabii. Harla bir o ateşi, bak nasıl köpürüyor yanlardan taşıyor. Şu güzelce tavuklarımı kızartıyorum. İyice renk aldığını hissettiğim ve gördüğüm an ocaktan alacağım. Sonrasında da sunum kısmına geçeceğiz. E yine birbirinden lezzetli, pratik, hem çocuğunuzun da sevebileceği, hem eşinizin sevebileceği, hem sizin sevebileceğiniz, nerede diyor bir tane dolap. <laughs> Sevebileceği çok güzel tarifler yaptık. Biz sunum kısmına geçiyoruz. Ama bunu burada söylemeyeceğim. Şimdi gayet güzel bir şekilde ne yapıyoruz?
Sunum kısmına geçiyoruz.
<laughs> Doğru. Sunum kısmına geçiyoruz. Size de hediyem var mı? Zorlamayın.
Teşekkür ederim.
Hediyeyi vermem.
Tehdit etme insanları.
Umarım ihtiyacım olan bir şey almışsındır.
Hemen geliyoruz.
Hemen. Hemen.